Master Games'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber beklenen premium e, premium çekilişin sonuçları, hızlı çekilişten yapacağım, burayı aşağıda veririm. Ee, artık yani herkesin canı sıkıldı, hadi artık açıkla demişler. Ee, saf oyuncu başla başla demiş. Herkes yani sıkıldı artık ya. Ben de başlayayım dedim, on beş kişi var, yirmi kişi demiştik. Ama o da en fazla, en az on beş kişi e, diyelim. Hadi beyler başlatıyorum. Ee, kısa keseceğim. Hadi bismillah. Hüseyin. Hüseyin kazandı. E, Hüseyin kazandı. Hüseyin'e ulaşa ulaşıyoruz. Zaten Hüseyin Alpay Salih. Bir dakika bakalım. Evet, Hüseyin Al- Alpay burada. Çekilişi o kazandı. Ona ulaşabiliyoruz yani. Ee, Şamil kazan e, ulaşamasaydık Şamil kazanacaktı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, bir dahaki premium çekiliş yüz elli abone deme ne olacak herhalde. Bilmiyorum, Mustafa'yla düşünürüz. Aydın'la da. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ka- kanala abone olun. Kanala abone olun. Bay bay.